Adria Türkiye'den herkese merhabalar. Satış ekibinden Can ben. Bugün sizlerle beraber Altea segmentinden 402 PH modelimizi inceleyeceğiz. İçten içe uzunluğumuz 4 metre olup genişliğimiz ise 2.30'dur. Karavanın boş ağırlığı 1030 kilogramdır. Fakat maksimum taşıyabileceği ağırlığı, dingil ağırlığı ise 1300 kilogram gelmektedir. Yeni kasa eski kasaya göre alüminyum kabuk değil fiber kabuk geliyor. Artık tüm Altea modellerimizde fiber kabuk gövde kullanılmaktadır. Modelin ön tarafında tam başucu yatağımızın üzerinde büyük bir penceremizi görmektesiniz. Klasik tüm karavanlarımızda gelen ön bagaj alanımız. Bizim sol tarafındayız, sol yüzündeyiz. Yatak altında bir depolama alanımız var. Depolama alanının servis kapağı. Modelimizin arka tarafına geldiğimizde yine sade ve şık bir görünüm bizi karşılıyor. Yeni kasa Altea'larda eski kasaya göre stop lambalarımız full led gelmektedir. Burada çift açılır bir kapı görüyoruz. Tüm Altea'larımızda standart olarak kapımız çift açılır gelmektedir. T402 PH modelimizin içindeyiz. Hemen kapının karşısında bizi bir U oturma grubu karşılıyor. Videoya başlarken biz bu model için çok fazla sevdiğimizi ve çok fazla sattığımızı söylemiştik. Buradaki birinci konumuz 4 metrelik bir karavan için gayet işlevsel bir dizilim görmekteyiz. Karavanımızın uzunluğu 4 metre ama U1 oturma grubu, sabit yatak, çift kapılı büyük boy bir buzdolabı var. Genelde bizi buraya ziyaret eden misafirlerimiz veya arayan misafirlerimiz ilk karavanımız olacak. Sabit bir yatak istiyoruz. Çekerken arkamızda da zorlanmayalım gibi filtreler uyguluyor. 402 PH modelimizin mutfağını görmektesiniz. Mutfak hemen kapının girişinde sol tarafta. Aslında karavancılık için bu artı birdir. Hemen burada yaptığımız herhangi bir yemeği veya dışarıya aktaracağımız bir malzemeyi buradan çok rahatlıkla dışarıya sunmuş oluyoruz. 4 metrede olmamıza rağmen çift kapılı. Çift kapılıdan kastım buzluk kısmı ayrı, dolap kısmı ayrı. Tüm Altea modellerimizde standartında gelen gazlı ortam ısıtıcısını görmektesiniz. 402 PH modelimizin ön tarafındayız. Ön tarafında da bizi iki kişilik bir sabit yatak karşılıyor. 402 PH modelimizde yatağımızın hemen yanında ikisi aynalı, toplamda 4 kapaklı raflı dolaplarımız bulunmaktadır. Modelimizin duşunda ve tuvaletindeyiz.